Kayıttayız. Bir alkış. Arda Aydoğan.
Dur. <laughs> Herkese merhaba spor severler. Ben Arda Aydoğan. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizleri çok özledik. Bugün güzel bir video konumuz var. Aslında bugün insanlara soracağız. Neler yapıyorsunuz? Spor hakkında neler düşünüyorsunuz? Ülkemizde spor ve eğitim nasıl gidiyor? Güzel bir konu. Uzun zamandır yoktuk. Yine maalesef ki yoktuk. Ama güzel bir geri dönüş yapacağız bence. Kendinize iyi bakın. Gel, gel. <laughs> Evet, güzel gençlik. Aleykümselam, hoş geldiniz gençlik. Nasılsınız?
İyi vallahi idare ediyoruz ya.
Evet, bugün konumuz spor. Siz de atletiksiniz bayağı. Spor fitness var galiba.
Var var.
Evet, bak bu arkadaşın kolları da iyiymiş. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Kaç yaşındayız?
Vallahi 22.
22 bende.
22, süper. Konumuz siyaset, ekonomi falan değil. Spor hakkında ne düşünüyorsunuz? Ülkemizde spor nasıl gidiyor sizce? En sevdiğiniz spor ne?
Ben şahsen 4 yıldır boks yapıyorum.
Evet, bir boksörle karşı karşıyayız.
Evet. <laughs> Kendisi de aynı şekilde kuzenim. Yapıyoruzdur bayağı.
<laughs> Peki spor hayatınıza ne kattı?
Bayağı şey kattı.
İyi anlamda, kötü anlamda?
Ama iyi anlamı da oluyor, kötü anlamı da oluyor.
Hı hı.
Kötü anlamda mesela insanı biraz yoruyor, biraz genç yaşta yaşlandırıyor.
Hı hı. Evet.
İyi anlamda da hani her şeyi biliyorsun. Bütün dövüş sanatını biliyorsun.
Yani kendini savunma olsun, özgüven olsun, çok büyük bir branşsal anlamda özgüveniniz yükseliyor.
Aynen öyle.
Peki ülkemizde sizce spor nasıl gidiyor? Daha iyi boksörlerimiz çıkabilir mi? Daha iyi bu işe yönlenen Türk sporcularımız dünya başarısı elde edebilir mi sizce?
Ya çıkabilir bence de ama bu şartlarda çıkamaz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bence de çıkamaz çünkü ekonomi durumu çok kötü, siz de biliyorsunuz.
Evet, yine ekonomiye evet.
<laughs> Aynen öyle. Yani çok kötü olduğu için Türkiye'de sporcu çıkması çok zor.
Çok zor. Peki gençlere sizden sporu.
Ben şahsen bırakmayı düşünüyorum sporu. Bırakmayı düşünüyorum.
Lisanslısınız ikiniz de. Emek verdiniz. Kaç yıldır yapıyorsunuz?
İkimiz de beraber başladık, 4 yıl oldu.
4 yıldır.
4 yıl oldu. Peki gençlere, daha küçüklere boksu tavsiye eder misiniz? Sporu tavsiye eder misiniz?
Tavsiye ederim ama şöyle bir şey var. Onlar da pişman oldu. <laughs> Şimdi ilk başladığımız zaman yani bayağı iyi gidiyorduk. Nasıl söyleyeyim sana? Keyifliydik yani, keyifle gidiyorduk ama son zamanlarda ben şimdi bırakmayı düşünüyorum. İçerisinde bırakmayı düşünüyorum sporu.
Bir başarı ve destek gelmediği için mi bunu düşünüyorsunuz?
Başarı ve destek gelmediği için artı biliyorsunuz zaten ülkemizin durumu.
Ülkemizdeki durumlar.
Her şeye zaten ayrı bir zam.
Zam geliyor. Evet.
Spora da zam getirdiler.
Değil mi?
Şimdi diyorlar ki sporcu bizim ülkemizde niye sporcu çıkmıyor?
Evet.
Böyle bir şartta sporcu çıkmak çok zor.
Tavsiye ederim ama güzel.
Ama tavsiye ediyoruz. Tamamdır. Çok teşekkürler.
Tavsiye ediyoruz.
İki sporcu kardeşimize, iki boksörümüze selamlar.
Rica ederiz.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Arda Aydoğan YouTube kanalı.
Yayınlayacağız. Arda Aydoğan. Tamam. Görüşürüz. Sağ olun. Evet, gördüğünüz gibi iki boksör arkadaşımız denk geldi. Konumuza da iyi geldi. 4 senedir boks yapıyorlar ama onlar da ne yazık ki ekonomiden ve sporun bir takım zorluklarından muzdaripler. Çok sevdiklerini dile getirdiler ama onlar da zorlanmış. Umarım ülkecek daha iyi spor yaparız. Bugün ben az konuşayım. Diğer insanlarımız konuşsun biraz. O Fenerbahçeli bir amcamızla beraberiz. Amcacığım, ülkemizde spor sence nasıl gidiyor? Senin zamanında nasıldı? Daha önce spor yaptın mı? Ne düşünüyorsun?
Spor sürekli şekilde yapıyorum. Halen halı sahada top oynuyorum.
Vay.
Her gün sabahları 1,5 saat koşuyorum. O spor şu an ülkenin genel durumuyla ilgili olarak iyi gitmiyor.
Hı hı.
Yani ülkeyle paralel bir şekilde ülkede iyi yönetim olmadığından dolayı sporda da aynı engellerle, aynı şeylerle karşılaşıyoruz.
Karşılaşıyoruz. Peki gençlere tavsiyen ne olur spor konusunda?
Sigara içmesinler, spora devam etsinler.
Spora devam edelim.
Kesinlikle.
Peki en sevdiğin sporcuyu sorsam sana, futbolcu kim dersin, neden?
Yani şimdi Alex, Fenerbahçeli Alex diye derim.
Evet.
Çünkü ahlaklı, disiplinli, çalışkan, işini iyi, iyi yapan birisi. İşini iyi yapan her sporcu benim için aynıdır. Değişmez.
Aynıdır.
Galatasaraylı mesela Metin Oktay. Yıllar geçse de, asırlar geçse de unutulacak bir isim değil.
Kesinlikle. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi günler, kolay gelsin.
Kendine çok iyi bak. Sağ ol. Teşekkür ederiz. Merhaba, spor hakkında bir soru soracağız. Katılmak ister misin? Sporcusun sen de. Güzel. Böyle 1.90 küsür boylu bir arkadaşımıza denk geldik. Evet. Hangi sporu yapıyorsun?
Basketbol ve fitness.
Basketbol ve fitness. Peki şimdi özel alanımıza girdi. Adın ne, kaç yaşındasın?
Arda, ben 18 yaşındayım.
Ben de Arda. <laughs> Arda Aydoğan. Duydun mu beni hiç basketboldan? Ah be oğlum. Neyse. Şimdi sana sorumuz. Ülkemizde spor nasıl gidiyor? Bir basketbolcusun. Hangi takımda oynuyorsun?
Bu sene sınavdan dolayı bıraktım ama ondan önce işte Zafer Koleji'nde falan oynuyordum.
Süper.
Ülkemizde sporla ilgili konuşursak hiçbir şekilde teşvik edilmiyor. Çok hiçbir şekilde de yatırım yapılmıyor. Özellikle Ankara'dan böyle bilinmeyen şehirlerden iyi bir sporcu olarak çıkmak çok zor bence.
Evet.
O yüzden bence iyi bir durumda değiliz spor açısından.
İyi bir durumda değiliz. Kaç senedir basketbol oynuyorsun ve bu süreçte teşvik edilmediğini söyledin. Bu zamana kadar büyük ihtimalle de hep ailenin desteğiyle devam ettin. Peki kırılma noktaları olduğunda nasıl başa çıktın veya bu sporu sınav yüzünden bıraktın bence hedef senende de ne yazık ki. Bu geri dönüş de çok zor olacak. Ne düşünüyorsun? Devam edecek misin ya da başlamak isteyenlere bir tavsiyen var mı?
Kesinlikle ailelerinin baskısı yüzünden hani evde çıkan tartışmalar, kavgalar yüzünden bırakılmasın. Ben 9 yıldır oynuyordum. Sınav şeyinden dolayı bırakmak zorunda kaldım ve toplayabileceğimi de çok düşünmüyorum.
Hani olduğu kadar üniversite liginde falan hani elimden gelince oynamaya çalışacağım ama o da çok zor görünüyor.
Çok zor görünüyor. 2004'lüsün o zaman sen. Aynen. Arda Aydoğan YouTube kanalını bence takip et. Ben de basketbol antrenörüyüm. Uzun yıllardır çalışıyorum hani. Toplama konusunda da ben bu arkadaşımıza şey yapayım. Eğer kendi de isterse Ankara'yı da kazanırsa sana böyle ücretsiz bir özel ders vereyim. Çalıştığım oyunculara da bakarsın bir. İyi oyuncular var. Kaç numara oynuyordun?
4-5 değişiyor.
4-5 mi? İşte bak ne yazık ki sorunsalımız 4-5 adam 1.90 2-3 oynasa çok daha iyi olurdu bence. Şutun nasıl?
Şutum önceden vardı, şu an yok.
Olur ama olur diyelim. Ülkemizde spor bu şekilde değerlendirdi Arda. Umarım daha iyi yerlere gelir. Tavsiyen gençler hani aile şiddetleri konusunda oldu ama peki sporla alakalı da motivasyonel bir tavsiyen var mıdır? Şunu şöyle yapsınlar, kötü alışkanlıklardan uzak dursunlar ya da senin yaşadığın bir şey.
Kötü alışkanlıklardan zaten kesinlikle uzak dursunlar. Hani öbür türlü hiçbir şekilde çok inanılmaz performans etkiliyor. Onun için de aklıma gelen tavsiye yok.
Tamam. Tamam. Çok teşekkür ederiz Arda'ya da. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Aynen. Merhaba, kolay gelsin. Spor hakkında bir soru soracağız. Ülkemizde spor ilgilenmez misiniz? Ha, iyi, o zaman senle başlayalım. Hop dememe gerek var mı? Tamam. Size sorumuz şöyle aslında. Ülkemizde sizce spor nasıl gidiyor? Spor ve eğitim olarak bakıldığında nasıl düşünüyorsunuz? Siz spor yaptınız mı daha önce? Genel olarak böyle.
Spor yapıyorum şu an.
Süper.
Ama bence spor insanlar kendilerini ve sağlığını düşünerek değil de özenerek yapılan bir eylemmiş gibi geliyor bana. Çünkü günümüzde malum TikTok vesaire gibi sosyal medyalardan görüp kendilerini geliştirmeye çalışıyorlar daha iyi görünmek için.
Hı hı. Hı hı.
Ama bence her insan spor yapmalı hem yaşam için hem dış görünüş için.
Peki sen hangi sporla ilgileniyorsun?
Ben fitnessle ilgileniyorum.
Hı hı.
Ayrıca voleybolla da ilgilendim zamanında.
Süper. Peki spor yapan gençlere, senin gibi, senin yaşındaki gençlere bir tavsiyen var mıdır sporla ilgili?
Yani yapmaya devam edin. <laughs> Sağlıklı kalın diyorum.
Ülkemizde nasıl görüyorsun? Son olarak öyle bir soru sorayım. Galiba otobüste geliyor.
Evet, gayet iyi gidiyor şu an bence.
Geldi hatta.
Devam etsinler.
Tamam, teşekkürler. Görüşürüz. Evet, spor ülkemizde de biraz sanırsam böyle insanlar negatif bakmaya başlamış.
Korkak ve şey yanaşıyorlar.
Yani işte yeni arkadaşımız da spor yapıyor ve o birazcık şeyden etkilenmiş. İnsanların özendiğini, sosyal medya mecralarında takıldığını falan düşünmüş. Umarım iyi olur. Hop, size soralım mı spor hakkında?
Olur abi.
Gelin bakalım.
Ha, gel.
Evet, bir genç takımı yakaladık. Bisikletçiyiz galiba. Yaş, isim öyle alalım.
Ege Çınar Palmiye Ege, 15 yaşındayım.
<laughs> Nick'in mi o senin? Evet, süper.
Evet, aynen.
Deniz Uyanık, 14 yaşındayım.
14 geldi.
Recep 16 abi.
Recep 16, bu nick değil ama. Recep virgül 16. Evet. Gençler, bugünkü sorumuz ülkemizde sporu nasıl görüyorsunuz?
Çok para gidiyor ya. Ya daha mantıklı olabilir. Biz Beşiktaşlıyız, o Fenerli.
Hı hı. Ama
Yani daha iyi olabilir diye düşünüyoruz.
hangi sporla ilgileniyorsunuz? Ben biraz yardımcı olayım.
Biz eskiden lisanslı futbolcuyduk.
Süper.
Ben şimdi fitness yapıyorum, o hala futbol yapıyor.
Hı hı.
O basketçiydi eskiden. Şu an ne yapıyor bilmiyorum.
Şu an öyle free takılıyorum yani.
Free takılıyorsun. Peki spor yapan sizin yaşınızdaki arkadaşlarınıza, gençlerinize ne tavsiyeniz olur?
Sigara içmeyin.
Evet, güzel, sen de.
Valla abi elinizden geleni yapın işte ama sporda çok para gidiyor ya.
Evet. Para gidiyor diyorsun.
Evet.
Biraz fedakarlık gerekiyor diyorsun. Recep sen futbolcusun.
Yani
Kameraya dön Recep.
Kameradan uzak durmayı tercih
genelde sakatlık falan riski çok da eğer büyük ileri iyi bir yere varmak istiyorlarsa göze alacaklar yani her şeyin bir şeyi var. Son.
Peki o zaman son olarak en sevdiğin sporcu neden?
En sevdiğim sporcu Quaresma.
Evet.
2017'de fanatik Beşiktaşlıydım. Quaresma beni şahsen çok etkiledi yetenekleriyle. En sevdiğim sporcu Quaresma.
Tamam, süper.
Ricardo Quaresma.
Palmiye Ege'den Quaresma cevabını aldık. Sen de Deniz.
Ben Antetokounmpo basketbol.
Yannis geldi. Eski basketbolcu. Neden?
Evet. Atletikliği çok hoşuma gidiyor. Oynayışı işte oyun zekası hoşuma gidiyor.
Tamamdır. Recep sen de?
Abi Mario Gomez çok etkiledi beni, Beşiktaş'ın 2016 oyuncusu. Yani gidişi falan çok etkilemişti, oyun tarzı falan filan işte. <laughs> Yani Beşiktaş'a gelen diğer forvetler gibi değildi. Kesinlikle hiçbiriyle de kıyaslanamaz bana göre.
Anladım. Tamamdır. Çok teşekkürler gençler. Arda Aydoğan YouTube kanalı. Bakabilirsiniz. Ben de basketbol antrenörüyüm bu arada. Onu söylemedim sana.
Çok iyi abi, ne güzel.
Aynen. Arda Aydoğan YouTube kanalından da yayınlayacağız.
Arda Aydoğan.
Aynen Arda Aydoğan. Instagram'dan da takip edersiniz. Orada yayınlanır.
Abi özel mesaj iletebiliyor muyum?
Tabii ki.
Sevdiğim kız falan.
Hoppa. Tabii ki. Gelsin.
Duru seni çok seviyorum.
Vay. <laughs>
Vallahi çok seviyorum, yemin ederim.
Güzel bir mesajımız olsun buradan da Duru'ya. Ege Duru çifti. Çift misiniz yoksa?
Yok değiliz maalesef.
Ama açıklamış oldun.
Burada açıklayacaksın.
Oldu. Ona da söyledim de öyle.
Sonuç gelmedi mi?
Yok geldi gibi, bilmiyorum, çok karışık abi.
Umarım iyi olur o zaman Ege için.
Umarım iyi olur. <laughs>
Görüşürüz Ege, kendine iyi bak.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz abi.
Kendinize iyi bakın. İyi günler abi.
Görüşürüz Recep, iyi günler. Evet, bir aşkı ilan da yaptık. Abim, ülkemizde en sevdiğin sporcu kimdir? Neden?
Tanju Çolak.
Neden?
Çünkü gol kralı altın ayakkabı aldı.
Altın ayakkabı. Futbolu seviyorsun o zaman. Hangi takımlıyız?
Galatasaray.
Galatasaray. Peki abi, spor yapan gençlerimize ne tavsiyen vardır? Ne yapsınlar, ne yapmasınlar?
Spor yapan gençler çok çalışacak.
Kendilerine iyi baksınlar işte mesela.
Kendilerine iyi bakacaklar.
Forumlarını korusunlar.
Yemelerine, içmelerine.
Evet.
Yemelerine içmelerine dikkat etsinler.
Yani sporcu o şekilde daha iyi olur.
Sigaradan uzak dursunlar.
Tabii.
Tamamdır. Çok teşekkürler. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Sağ ol.
Canının sağlığı, biz teşekkür ederiz abi. Çok sağ ol.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Tanju Çolak'ı öpüyorum.
<laughs> Tamam.
Çok seviyorum onu.
Tanju Çolak'a sevgiler abimizden. Kolay gelsin.
Ve burada çok fazla ben spor yapmıyorum, kitap okuyorum cevabı aldık.
Spor yapıyorumu da aldık ama ya. Ya insanlarımız dediğim gibi bak yine ekonomiden bir dem vurdular. Yani spora çok para gidiyor dediler. Ne yazık ki o da var. Tabii kurslara gidiyorlar. Bunun maddi bir yükümlülüğü oluyor. Bu maddi yükümlülük içinde de çocuklarımızın zorlandığını gördük yani. Konuştuğumuz çocuklar 14-15 yaşında ya da diğerleri hep genç. Bunu hissetmiş olduk. Umarım daha iyi yerlere gelir ülkemiz, daha iyi sporcular çıkartırız. Biz sorularımıza devam edelim. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Sporu ülkemizde nasıl görüyorsunuz? Sizce her genç spor yapmalı mı? Sizin karşılaştığınız sorunlar neydi?
Her genç spor yapmalı, lakin tesisler yetersiz. Bir de ülkemizde sedanter birey çok fazla, spor yapmayan çok fazla insan var.
Hı hı.
Bunun sayısı artmalı.
Şöyle siz sanırsam vücut geliştirmeyle ilgileniyorsunuz. Tavsiyeniz ne olur gençlere? Sizce bu iş kaç yaşında başlanmalıdır?
Yani spordan spora spora başlama yaşı değişebilir. Ya vücut geliştirmeye 15-16 yaşlarında başlayabilirler yani.
Başlayabilir. Beslenme konusunda ve bu hani artan fiyatlarda ne yazık ki sporcu beslenmesinde nasıl görüyorsunuz sizce ülkemizi ve gençlerimiz ne yapabilir?
Ya gençlerimiz bir şey yapamaz. Yani evet, yani bir şey yapamaz.
Değil mi?
Yani asgari ücret yetmiyor. Asgari ücreti geçtim, memur maaşları da yetmiyor. Yani ailenizin durumu iyiyse spor yapmanız çok zor. O yüzden vücut geliştirmeye değil de daha çok işte aerobik sporlara yönelebilirler.
Branşsal sporlar daha iyi olabilir diyorum. Çok teşekkürler. Arda Aydoğan YouTube kanalında görebilirsiniz bunu. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ederim. Sağ olun. Artan fiyatlar, vücut geliştirmeci bir arkadaşımızla konuştuk. O da işte artan fiyatlar, tesis yetersizliği ve bunlar.
Tesis yetersizliğine de değindi.
Ya tesisler aslında açılıyor ama bir takım tabii maddi yükümlülüklerden dolayı da kapanıyor. Ya da olan tesislere...
Abi bir de bununla birlikte ismini vermek istemediğim Ankara'daki düşük yollu bir fitness firması aylığını 300-350 liraya çıkartmış. Ya 300-350 orta iyi, hani zincir şeklinde bulunan bir fitness markası.
Yani düşükten kastın. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
300-350 lira aylık bir fitness ücreti için benim için çok geldi bana.
Evet.
Sen ne diyorsun bilmiyorum.
Ya tabii hani burada biraz da destek bulmak lazım. İnsanlar artık spor yaptırmak ve ticaretsel boyutta düşünüyor. Herkes düşünüyor. Hani kimsenin ticaretine niye bu kadar diyemiyorsun. Ama biraz daha hani spora gençlerimiz özellikle, tabii sedanter bireylerden de bahsettik. Yaşlı insanlarımızın bence teşvik edilmesi lazım. Şu var Ögeday, çok üzülüyorum ki hani sporu biraz daha ticari kaygıya dönüştürüp belki 350 liralar, 400 liralardan daha az paralara kendini kurtarabilecek işletmeler bile hani zaten benim kemik müşterim geliyor ve daha artısını yapıyor ama bu sefer gelmek isteyen gençler de gelmiyor. Ya bilmiyorum, hani negatif konuşmak istemiyorum. Herkesin spor yapmasını ben çok seviyorum, istiyorum da. Ama şartlar bu durumda, insanlar da artık sporda bile zorlanıyor. Bakalım. Umarım daha iyi sporcularımız, her zaman söylüyorum, Türk sporcularımızın değer gördüğü bir durum çıkar. Biz insanlara sormaya devam edeceğiz. Keyifli bir video oluyor.
Şu ana kadar ama çoğu kişi biraz spora negatif, hani imkanlardan ve maliyet açısından biraz bir negatif Düşünceleri var. Hiç kimsenin şu ana kadar böyle çok iyi durumda izlediğini ben duyamadım.
Ya işte diyorum ya, sporu çok seven insanlar spor yapmak istiyor ama şartlardan dolayı birazcık zedelenmişler. Sokağa çıkmayalı bak onu kaçırmışız. Çıkınca biz de onu gördük.
Evet.
Her yerde sürekli işte fitness salonları, spor salonları, şunlar bunlar var ama bizim ülkemiz bir cennet ve bu cenneti değerlendirebiliyor muyuz sorusunu sormak lazım. Bu kadar genç nüfus, spora yatkın bu kadar insan varken nasıl ilerleyeceğiz? Nasıl daha iyi yerlere gelebiliriz? Bu soruları sormak lazım bence. Öyle ilerleyebiliriz. Spor hakkında ne düşünüyorsun? Yaşın kaç? Spor yapıyor musun? Ülkemizde sence spor nasıl gidiyor?
16 yaşındayım.
Aha.
Voleybolla ilgileniyorum. Daha önce yüzme falan yaptım. <laughs> Yani bir ara ani oldu.
Sporu <laughs> tamam. Sporu seviyorsun o zaman. Ülkemizde spor nasıl gidiyor sence? Spora teşvik var mı? Sen spor yapan gençlere ya da senin yaşıtlarına ne söylemek istersin?
Yani çok bir şey söylemek istemiyorum ama spora aslında hani yapılan bir şeyler var ama gerektiği değeri gerektiği değeri gördüğünü düşünmüyorum.
Düşünmüyorsun. Peki spor yapan arkadaşlarına, gençlere tavsiyen ne olur?
Evet, tavsiye verecek bir boyutta değilim ben.
Boyutta değilsin.
<laughs>
Yaşadığın bir zorluk var mıydı? Onunla nasıl mücadele ettin? Nasıl bir zorluktu senin için? Hani böyle bir örneğin var mı?
Yani sporun bana herhangi bir zorluk yaşattığını düşünmüyorum.
Düşünmüyorsun. Aksine hayatına olumlu şeyler kattığını söylüyorsun o zaman. Eklemek istediğin bir şey?
Yok, teşekkürler.
<laughs> Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Evet, tatlı bir arkadaşımız biraz ani olduğunu söyledi. Güzel sporcu yine o da belli zaten. İnanılmaz boy falan. O da sporu sevenlerden. Merhaba, spor hakkında bir soru soruyoruz ama ilgilenir miydiniz? Olur, süper. Gel sen de gel sen de görün. Ülkemizde sporu nasıl görüyorsunuz? Sporla ilgilendiniz mi? Çocuklarınızı spora teşvik eder misiniz? Böyle başlayalım.
Çocuklarımı spora teşvik ediyorum. Bence gitmeliler. Hem fizik açısından hem de kendilerini yetiştirmeleri açısından. İstiyorum yani, gönderiyorum da daha küçükler ama ikisini de gönderiyorum.
Hı hı. Süper. Peki sizce ülkemizde spora gerekli destek var mı? Çocuklarımızı ileride spor anlamında bir gelecek bekler mi? Biliyorsunuz ki yurt dışına spor burslarıyla giden çocuklarımız oluyor. Siz bir anne olarak böyle bir şey ister misiniz? Destekler misiniz?
Ben isterim ama ülkemizde %50-50 diyorum. Herkes çok düşkün değil. Çocuklarını spora yönlendirmiyorlar. Maddi olarak da bakıyorlar bu işe artık.
Evet.
Maddi olarak kurslara. O yüzden çok şey yok. Geri kaldılar diye düşünüyorum gençlerimiz.
Geri kaldık. Peki annelerimize, ebeveynlerimize bir tavsiyeniz var mıdır? Son olarak bunu sorayım ben size.
Bence imkanları varsa göndersinler.
Spora %100 teşvik diyoruz o zaman.
Evet, benim için öyle.
<laughs> Tamam. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Sağ olun. Merhaba tekrardan spor severler. Güzel bir video çektik bugün. Uzun zamandır yoktuk dediğimiz gibi ama güzel bir video oldu bence. İlk defa bizim de denediğimiz bir video oldu. İnsanlarımıza, ülkemizdeki insanlara spor hakkında ne düşündüğünü, ülkemizde sporun nasıl geçtiğini, nasıl ilerlediğini sorduk. Güzel bir videoydu. Umarım keyifle izlersiniz. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız beğenin, Aşağı yorumlar yazabilirsiniz, bize destek olabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Discord'dan ve Instagram'dan bize yazabilirsiniz. Umarım her şey yolundadır. Tekrar söylüyorum, herkes sporla devam etsin. Bu videolardan bence çekeceğiz gibi duruyor. Siz de bir bakın bakalım, hani beğendiniz mi, eksikler neydi, bunları söylerseniz iyi olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.